Aslında ki sıradaki haberin özeti bu görüntüler ve bu başlık. Gerçekten öyle, geriye gitmeye çalışan araç sürücüsü aracın arkasındaki kızı görmedi, ezdi ve genç kızın yakınları o anda aracın başında bitti. Hani saniyeler geçti, orada bittiler ve önce aracın camlarını kırdılar, sonra da sürücüye saldırdılar.
Geri geri giden arazi aracı sürücüsü arkasındaki genç kıza çarptı. Yaralanan kızın yakınları da aracın camlarını kırıp sürücüye böyle saldırdı. İnegöl'de arkasına bakmadan geri giden sürücü karşı yola geçmeye çalışan 17 yaşındaki Şevval'e çarptı. Çarpmanın etkisiyle yere düşen genç kız ağır yaralandı. Kaza olur olmaz olay yerine gelen Şevval'in yakınları kamyonetin camlarını kırdı, sürücüyü araçtan çıkarıp tartakladı. Araya girenler sürücünün darp edilmesini önlerken genç kız hastaneye kaldırıldı. Benzer bir kazada Edremit'te yaşandı. Otogarda yürüyen bir yaya geri geri giden minibüsün altında kaldı. Taksi durağında bekleyenlerin çığlıkları sayesinde minibüs sürücüsü durdu ve kaza ucuz atlatıldı. Hayati tehlikesi bulunmayan yaşlı adam tedavisi için hastaneye kaldırıldı. Dikkatsizliğin yaşattığı korkunç anlarsa güvenlik kameralarına böyle yansıdı.